Herhalde 30 yıldır görmedim. Kimliğinize, kişiliğinize saygım var. Beni çağırdınız. Çok önemli bir konu olduğunu tahmin edip geldim. Neye varmaya çalıştığınızı öğrenebilir miyim?
Anlatacağım. Senin yanındaydı.
Evet.
Sana ne söyledi?
Bunları anlattım Doğu Bey.
Savcıya anlattıklarından bana ne? Özel ne söyledi?
Onda bana ait saklı bir hazine olduğunu söyledi.
Doğru söylemiş. Sayın Karahanlı, yıllar önce bana gelip oğlum Efe'yi kim kaçırdı demiştin. 30 yıl sonra cevabını buldum. Aslanın sakladığı hazine oğlundur. İsmi Ali Candan'dır. Resmi kayıtlara göre trafik kazasında ölmüştür. Tespitlerimize göre kendisi şu anda hayatta ve başka bir kimlikle devlet görevindedir.
Bir dakika, bir dakika. Siz neden bahsediyorsunuz?
Bütün hikayeyi anlatacağım.
Lütfen.
Bu operasyon devletin yaptığı bir operasyon değildir. Aslan şahsi nedenlerle benim bilgim ve onayım olmadan senin çiftliğini basmış, oğlunu kaçırmış, bir süre tespit edilemeyen bir yerde sakladıktan sonra senin de Kıbrıs'tan tanıdığın öğretmen Sabahat'ın çalıştığı yetimhaneye teslim etmiş, yetimhaneden Candan ailesine telkinleriyle oğlunu evlat edindirmiş ve bu mümtaz ailenin yanında yetişmesini sağlayıp mülkiye soktuğu kertede teşkilata iştirakini sağlamış, akabinde hariceye katılmasıyla birlikte fiilen Kamu Güvenliği Teşkilatı'nın birinci ajanı olarak göreve başlatmıştır.
Bunu devlet arkasında olmadan nasıl yapar?
Sen o kadar devletin karşısındaydın ki, devlet onun arkasında olmak zorunda kaldı.
Oğlum nerede?